Fenerbahçe'den sürpriz transfer, genç futbolcu sözleşme imzalamak için İstanbul'da. Süper Lig'de sezonu ezeli rakibi Galatasaray'ın ardından 2 olarak tamamlayan Fenerbahçe'de transfer çalışmaları başladı. Genç futbolcu Sarı lacivertlilere imza atmak için İstanbul'a geldi. Fenerbahçe'nin anlaşmaya vardığı Amara Diouf sağlık kontrolünden geçmek ve sözleşme imzalamak için İstanbul'a geldi. Fenerbahçe'den Rennes'in kaptanına Kanca Kostic'in yerine gelecek Filip Kostic ile yollarını ayırmaya hazırlanan Sarı Lacivertliler, tecrübeli ismin yerine getirecekleri ismi Lig 1'de buldu. Takvim'in haberine göre İstanbul temsilcisi, Rennes'in kaptanı Adrien Truffert için devreye girdi. Küçülmeye gitme kararı alan Rennes'in 2026'ya kadar sözleşmesi bulunan 23 yaşındaki oyuncuyu satış listesine eklediği kaydedildi. Bu sezon Fransız ekibiyle tüm kulvarlarda 35 maça çıkan sol bek 3 gol 2 asist katkısı sundu. Fenerbahçe'de Livakovic krizi yerine öyle bir isim transfer edilecek ki Sarı Lacivertlilerde yeni sezon kadro planlamasında yer almayan Dominik Livakovic'e İspanya'dan iki ciddi talip çıktı. Sabahın haberine göre Sevilla ve Real Betis Hırvat eldiven için harekete geçti. File bekçisinin La Liga'ya gitmeye sıcak baktığı kaydedilirken yönetimin Hırvat yıldız için kapıyı 10 milyon eurodan açtığı öğrenildi. Bu arada yeni kaleci arayışa da başlayan Fenerbahçe, Fiorentina ile iyi bir sezon geçiren David De Gea'yı kıskaç altına aldı. 34 yaşındaki tecrübeli eldiven ile görüşme gerçekleştirilmesi bekleniyor. Mourinho transfer listesinin başına koydu. Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho'nun yeni sezon öncesi kadrosunun geniş opsiyonlarını güçlendirmek amacıyla yaz transfer döneminde Liverpool'un kanat oyuncusu Federico Chiesa'yı transfer listesinde ilk sıraya koyduğu öğrenildi. Dusan Tadic ile yollarını ayıran Fenerbahçe, yerini İtalyan yıldız Federico Chiesa ile doldurmak istiyor. Geçtiğimiz yaz Liverpool'a 12 milyon euroya transfer olan 27 yaşındaki oyuncu, Juventus'taki başarısını gösteremedi ve teknik direktör Arne Slot tarafından genelde yedek bırakıldı. Premier Lig'de bu sezon sadece 6 maçta toplamda 104 dakika forma giyen Federico Chiesa, tekrar sürekli oynayabileceği bir takıma transfer olmak istiyor ve ayrılmak istediğini yönetime bildirdi. Jose Mourinho'nun oyuncunun transfer edilmesini istediği öğrenildi. İleri uçta her bölgede görev yapabilen joker oyuncu olan Chiesa'yı başka kulüpler de takip ediyor. 51 kez İtalya milli takımının da formasını giyen yetenekli oyuncu 7 gol attı. Mourinho Fenerbahçe'ye transfer yapıyor. İlk görüşme gerçekleşti. Gelecek sezon transfer çalışmalarına başlayan Fenerbahçe'de ayrılan oyuncuların yerine yeni isimler eklenecek. Sarı lacivertliler bu bağlamda sol kanat için aradığı ismi Arjantin'de buldu. İşte ayrıntılar. Gelecek sezonun kadro planlaması doğrultusunda çalışmaya başlayan Sarı lacivertler rotasını Güney Amerika'ya çevirdi. Fenerbahçe özellikle Tadic'in ayrılığının ardından sol kanada hızlı ve teknik bir oyuncu transfer etmek istiyor.
Arjantin basınından yansıyan bilgilere göre Fenerbahçe, Independiente'de forma giyen 22 yaşındaki sol kanat oyuncusu Diego Tarzia'yı transfer etmek istiyor. Mourinho'nun Tarzia transferi için Independiente Teknik Direktörü Julio Vaccari ile iletişime geçtiği öğrenildi. Öte yandan Arjantin temsilcisi, oyuncusunun transferine onay vermiyor. Independiente, Tarzia'nın çıkış maddesine 20 milyon euroluk bir bedel koydu. Diego Tarzia bu sezon toplamda 25 maçta 4 gol 3 asist üretti. Fenerbahçe'nin yeni yıldızı Bayern Münih'ten 40 milyon euroluk orta saha geliyor. Yeni sezon transfer çalışmalarına başlayan Fenerbahçe'den çok konuşulacak bir hamle geldi. Sarı lacivertliler, Alman devi Bayern Münih'in yıldız orta saha oyuncusunu kadrosuna katmak için girişimlere başladı. İşte ayrıntılar. Bayern Münih'te beklentilerin altında kalan Joao Palhinha Kanarya'nın listesinde bir numaraya yerleşti. Yeni Asır'ın haberine göre, sözleşmesi 2028'de sona erecek olan Portekizli ön libero için kurmaylar resmi temasa geçmeye hazırlanıyor. Gelecek sezonda kalması muhtemel olan teknik direktör Jose Mourinho'nun vatandaşı Palhinha'nın transferinde etkin olarak rol alacağı ifade edildi. Ancak yıldız oyuncu için İngiliz ekipleri West Ham ve Fulham'ın da devrede olması Fenerbahçe adına transferi zorlaştırıyor. Piyasa değeri 40 milyon euro olan 29 yaşındaki oyuncunun kararı merakla bekleniyor. Arda Turan, Shakhtar Donetsk'in başındaki ilk transferini Fenerbahçe'den yapıyor. Teknik direktörlük koltuğuna Arda Turan'ı getiren Ukrayna ekiplerinden Shakhtar Donetsk, Fenerbahçe forması giyen İsmail Yüksek'i transfer etmek istiyor. Donetsk ekibinin başına geçen 38 yaşındaki teknik adam, kadrosunu güçlendirmek için Süper Lig'den de takviye yapmaya karar verdi. Yağız Sabuncuoğlu'nun haberin göre, Arda Turan yönetimindeki Shakhtar Donetsk, Fenerbahçe forması giyen İsmail Yüksek ile ilgileniyor. Mart ayında Sarı Lacivertli ekip ile 2028 yılına kadar mukavelesini uzatan İsmail Yüksek'in güncel piyasa değeri ise 12 milyon euro civarında. Bu sezon çubuklu forma ile 30 maça çıkan 26 yaşındaki orta saha, takım arkadaşlarına bir kez gol pası verdi.